İlim almak istiyorum lakin tevhid olduğunu iddia eden çok topluluk var. Ve bunları ilim eksikliğinden kimin hak, kimin batıl olduğunu seçemiyoruz. Allah razı olsun. Ali radıyallahu anh diyor ki: La yu'raful hakku bir rical. Hak erkeklerle tanınmaz. İ'rafil hakka ta'rif ehlehu. Hakkı tanırsan ehlini tanırsın. Hakkı tanırsan ehlini tanırsın. Yani kardeşe tavsiyem yani ki Allah Azze ve Celle'nin kitabını okusun. Tabi bir müftü, bir kadı, bir müfessir edasıyla değil, Allah'ın kitabını öğrenme ve amel etme cihetiyle öğrensin. Bu noktada Allah'a hamdolsun, yani tefsir kitapları tercüme edilmiş. Tefsir kitapları tercüme edilmiş. Allah'ın meramını ifade, maksadını ifade eden gerek peygamber, gerek sallallahu aleyhi ve sellem, gerek sahabenin nakilleriyle ayetleri tefsir eden tefsirlerimiz tercüme edilmiş. Ehl-i sünnet vel cema'a ve diğer sapık fırkalarının kendilerine güvendiği müfessirler var. İbn Kesir gibi hem batıl fırkaların beğendiği, kabul gördüğü hem de ehl-i sünnet vel cemaa'nın kabul gördüğü bir tefsirdir. İbn Kesir'le Kur'an'ı anlamaya çalış. Veyahut da İmam Kurtubi ile veyahut da Abdurrahman Sa'di ile Kur'an yani kişinin amel etmesi açısından yeterli ve açıklayıcı bir kitaptır. Fakat bazı ahkam meselelerinde, kişilere hüküm indirme meselelerinde işin ulemaya ve alimlere, yani alimlere, ilim talebelerine tevdi edilmesi gerekir. Bu avamın işi değildir. Fakat kitabı alma, ondan vaaz ve nasihat alma herkesin yapabileceği bir şeydir. Allah Azze ve Celle diyor ki: اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ اَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا. Onlar Kur'an'ı düşünmezler mi, tedebbür etmezler mi? Vaaz ve nasihat almazlar mı Kur'an'dan? اَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا. Yoksa onların kalplerinde Kur'an'ı anlamaya engel olan kilitler mi var? Allah Azze ve Celle وَلَقَدْ يَسَرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Kur'an'ı zikir için, vaaz için, ibret için kolay kıldık. İbret alanınız var mı? Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bu ayet-i kerimeyi 4 sefer tekrarlıyor. Dolayısıyla ibret için, nasihat için Kur'an açıktır. Kişi isterse Kur'an'dan vaaz nasihat alabilir. Allah Azze ve Celle'nin mesajını alabilir. Hele hele bir tefsirin rafakatiyle Kur'an'ı okumaya çalışırsa daha inşallah mesele ona açık olur Allah'ın izniyle.
Kardeşler, Kur'an'dan sonra sünnet kitapları vardır dinin anlaşılması için. Buhari, Müslim ve Buhari işte okurken Ehl-i Sünnet vel Cemaat'ın Buhari'nin hadislerini şerh ettiği kitaplarımız var. Tercüme edilen Fethül Bari'dir, gerek Müslim'in şerhinde Nevevi Minhac, yani kısmi sorunlar olsa da her alimin zellesi ve hatası vardır. Fakat insan bu kitapları okursa, 1, 2, 3, 4 kitap okursa artık meselelere vakıf olur. Tarih veya da benzeri şeyler okurken, örnek mesela insan sizden biriniz Şia'nın veya da Ehl-i Sünnet'in tarihini okuyor. Şia'yı bir Ehl-i Sünnet'ten dinleyin, bir de Şia'yı Şia'dan dinleyin. Ehl-i Sünnet'i Ehl-i Sünnet'ten dinleyin, bir de Ehl-i Sünnet'i karşıdan dinleyin. Ve karşılaştırma yapın. Eğer bunu yapacak bir mizan sizde varsa, hakkın nerede olduğunu gerçekten Allah Azze ve Celle size basiret vermişse Allah'ın izniyle hepiniz bunu çözebilecek bir tabiata ve durumdasınız. Allahu alem ve alem. Sallallahu aleyhi ve sellem ve bareke ala nebina Muhammedin ve ala alihi ecmaîn. Allah sizi muvaffak kılsın kardeşler.
وعمر تنادى بأحلى شعور وإخوان خير لهم.